Oo, kırmızı lan bu. Am sikerim hoca. Penaltı. Penaltı am sikerim, penaltı. Verdi.
بشرب ما طلعش عصير، انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي.
Evet beyler, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Fenerbahçe, e, Stuttgart maç önü maç sonu değerlendirme işi var. İnşallah saplayacağız. Vallahi çok özgüvenimiz yerinde, keyfimiz yerinde. E, oo, hadi beyler artık çıkıyorlar sahaya. Hadi be Fener'im be. Hakem beyler zor maç ya. Ya şakasız harbiden hani ciddi konuşmak gerekiyorsa. üç puan önemli. Rise together. This is mister Nice. You never walk alone in the... Aa, be- benim full İngilizceyi sergileyiş anasını satayım. Beyler vallahi çok heyecanlıyım ya. İlk, ilk defa böyle bir yayın yapıyoruz lan. İnşallah bu ilkin ya başlangıcı olacak. İnşallah bundan sonra her maçı bu şekilde izleyeceğiz beyler. Benim e, küçüklükten beri hani yapmak istediğim bir şeydi. Umarım hani nasip olur, bundan sonra artık her zaman yaparız bunu. Jayden Oosterwolde, Nelson Semedo Nene, Edson Alvarez, İsmail Yüksek, Asensio, Archie Brown, Kerem Aktürkoğlu ve Yusuf En-Nesyri. Baba atın. Yani çoğunuzu sevmem ama atın yani. Ya neler olacak, ne yapacağız bilmiyorum ama yenmemiz lazım beyler. Şunu kıs ya. Abi Mac'te şey beyler bozuldu benim ya. Bu dokunmatik touch var ya. O bozuldu ya. Gözükmüyor koyduğumun şeyi ya. Hakem çok efendi bir hakem benziyor ya. Maça biz başlıyoruz beyler. Maç başladı. Hadi bismillah beyler. Ederson artık sakatlanma kankam ya. Valla. Aha nene geliyor beyler. Asensio, Semedo. Hadi beyler, hadi beyler. Lan nereye İsmail be? Atacağın topa sıçayım senin ya.
Götümüze giriyordu az daha anasını satayım. Bravo Semedo. Bravo. Ya attığı pası görmedin mi kanka ya? Net faul abi, net faul. Beyler notlar alalım da maç maç sonu halı sahaya gideceğiz bakayım. Lan Archie Brown o kadar da bir şey olmadı lan. Aa yere kötü düşmüş lan. Allah korusun Fernando Torres gibi düşmüş yani var ya. Dili boğazına kaçmıştı ya Fernando Torres'in. Neyse beyler maça odaklanalım ya. Ben çok dalıyorum böyle ha. Ya Brown atacağın topu senin harbiden ya. Abi üç kişi arasından çıktı lavuk ya. Bok yedik. Bok yedik. Girecek bu bak. Bravo Skriniar be. Bravo oğlum bravo. Bok gibi başladı beyler maç. Bravo Alvarez. Çıkamıyoruz abi, çıkamıyoruz. Harbiden Nene iyi topçu beyler ya. Ben Nene'yi almamız çok iyi olmuş. Pır pır kanat lazımdı bir tane. Bir tane attık. Bas lan oğlum bas. Bas ya. Aha. Nene. Kerem. Ananı avradını ya. Bravo Jadon. Abi Ederson ya. Çok büyük bir güvence ya. Aha. En-Nesyri aldı. Kimsenin ya. Kimsenin de ya. Oğlum ya. Abi top ayaklarına dolanıyor lavukların ya. Ya Mourinho ana senin de kardeşim ya. Sezon öncesi gitmiş kulübün. Götümüze girecek bu atak. Bravo Kerem be. Bravo koçum, bravo bravo bravo. Müthiş müthiş bir savunma desteği. Müthiş. Nene geldi, bravo Nene. Bas lan Nene. Bas lan Nene. Yürü be yavrum be. Aslanım benim be. Koş lan. <laughs> Hadi lan.
Bravo be. Ta nereden aldı adam topu a**ayım. Beyler bir yandan not alıyorum ki unutmayalım maç sonunda yapacağımız değerlendirmeler. Ben böyleyim baba. Dersime çalışırım beyler. İsmail S**. Bravo nene ya. Biraz daha ayağına oturup böyle şeyi vurabilseymiş. Golmüş yani, biliyor musun? İsmail ne oldu lan? Yok lan o kadar bir şey de. Oo, sanki lan kramponun altı şeye geliyor. Adele'ye geliyor. İsmail oynarsın lan. Topçum yok başka İsmail, oyna lan. Baba oyna. Oo, hoca. Alvarez müthiş kalktı ya da. Alvarez'e ben çok güveniyorum ya. Bilmiyorum ama. Bu konuşma inşallah götürmez ya. Abi Tedesco'ya baksana, çıkın diyor, çıkın diyor. Kulak kildi a**ayım. Taraftar feci bir şey var şu anda. Hocam bir şey yok be hocam be. Yazıyorum, hocada ipnelik var. <laughs> Ananı satayım İsmail. Köşeye vursan gol lan. Ya Semedo koyayım, ver şu ver şu topu be kardeşim ya. En-Nesyri atıyordu az daha. Oo! Hocam kart koyayım ya. Kart kart. Sarı verdi de. Ederson da geldi. Oo, kırmızı lan bu. Kerim hoca. Oğlum billurlarına vurmuş lan. Kırmızı kırmızı. Alvarez. Billur kırmızı. <laughs> Kırmızı beyler. Billurlara vurmuş. Kırmızı. Kırmızı beyler, kırmızı. Billura vuruyor, billura. Vara gitsin bir koydum ya. Dakika kaç lan s**erim? yirmi, yirmi bir. Billura vuruyor, billura. Kırmızı s**. Kırmızı lan. Adam hala yerde koyayım.
Billur'a vuruyor baba, billura vuruyor. Kırmızı lan. Abi billurlara vuruyor. Kırmızı diyorum ya. Kırmızı. Hoca s**eyim ha. Bak efendi dedim. Tipinde efendilik verdim. Dedim sana ha. Kırmızı baba, kırmızı. VAR'a gitmesi lazım en kötü ihtimal. Edson Alvarez'i k***tir git lan diyor. Çocuğu. VAR'a gitsene lan be. Benim ben. Net kırmızı. <coughs> Kırmızıyı vermedi. Alvarez çok sinirlendi bu arada. Ya Ederson ayağım vardık ayağım kimsenin ya. Giriyordu az daha ya. Abi kırmızıyı vermedi çocuğu ya. Alvarez'e sarı kart verdi. Koydumun çocuğu ya. Alvarez sakin koçum be. Çok gergin. Çok gergin Alvarez şu anda. Feci gergin Alvarez. Adam haklı baba. Adamın billurları çocuğu olmayacaktı anasını satayım. Çocuğu var mı bilmiyorum da. İyi geldik. En-Nesyri soldan iyi getirdi. Brown'un deparı çok iyiydi ama Brown bir tık daha hızlı olsa gol gelmişti. Ayağını da iyi sokmuştu. Bir tık, bir adım. Milim yani var ya. Aha. Aha. Kim ya? Asensio. Üstüne vurdu bakayım. Stuttgart korner kullanıyor beyler. Alvarez çok gergin. Alvarez çok gergin. Bu Şitileri biliyorum Stuttgart'ta bayağı bir talibi vardı bunun Avrupa'dan. Tedesco hiç durmuyor yandan yalnız ya. Bravo yani hocaya da. En-Nesyri ne yapıyorsun a**ayım ya? Ne yapıyorsun lan? Hadi lan. Kerem verdi. İsmail hadi lan. A**ayım En-Nesyri ya. Korner. Hadi beyler golü be.
Penaltı. Penaltı. A**rim penaltı. Verdi. Verdi penaltıyı. Verdi penaltıyı. Stiller mi? Penaltıyı kim kullanacak? Kim penaltıcı yok. Asensio atsın. Çekmiş. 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 Çok güzel de almış Skriniar. Çok güzel de almış penaltıyı. Bravo Skriniar. Kaptan. Am koyar. Kerem aldı. Kim ya? Ne oldu lan? Oosterwolde yerde lan. Oo. Bir kart daha. Kim atıyor? Kerem atıyor. Hadi lan Harry Potter. Gol be!
نسهر، رحنا قعدنا
Girerler Stuttgart. Aha. Tedesco'ya sarı verdi o çocuğu ya. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Buna koyarız böyle. Dik ya Stuttgart'ı. Şampiyonuz ama bu sene. Adam böyle. Ah. <laughs> Oh beyler, keyifler yerinde. Bu nasıl maç am koyayım ya. Beyler son dakikalarda Stuttgart yükleniyor. Evet, Son Alvarez tam kavgaya git götürmelik adam ha. Ya hocam ananı yok bir şey ya onda. Ya yok bir şey kimsenin hoca ya. Danimarkalıymış bir de çocuğu. Allah'tan Norveçli değil. Bravo Oosterwolde, bravo koçum. Oha hocam içerim ya. Ya hoca ana kimsenin de çocuğu ya. En-Nesyri çekiyor koyayım ya. En-Nesyri çekiyor, onlara veriyor çocuğu ya.
Ya koyduğumun çocuğu En-Nesyri'yi çekiyor, ona veriyor a**ayım ya. Böyle hocayı s**eyim ya çocuğu ya. Nelson Semedo'ya da sarı kart verdi kim? Adam haklı çocuğu. En-Nesyri'yi çekiyor çocuğu, Stuttgart'a veriyor faulü a**ayım ya. Kör gözü kim senin ya? Be. En-Nesyri be. Müthiş vurdun lan En-Nesyri. John Duran'ı çok izlemiş herhalde. Hadi yazın lan şunu. İlk yarı bitti. Böyle hakemin sikeyim ben beyler ya. Hakem maçı katletti a**ayım. Abi bok gibi bok gibi bok gibi bir hakem. Böyle hakemin kim a kim ee, verdiği kararların hepsi ee, yani çok şey söyleyecek şey var da bilmiyorum. Ee, maç sonu değerlendirmeyi zaten yapacağız. Ben burada notlarımı alıyorum. Baba bir kere son on beş dakikada Fenerbahçe top oynayamıyor. Buradan Mourinho'ya sesleniyorum. Mourinho, senin de avradını sikeyim. Abi böyle rezalet bir şey olamaz ya. Tamam yeter. Beyler tekrardan selamünaleyküm. <clears throat> Kusura bakmayın, bir anda bir kapattık gittik falan filan. E, kimse izlemedi bakayım zaten. Şimdi boş yaptırmayın bana. Ee, maçın ilk yarısını izledim. İkinci yarısında yoktum. İzleyemedim ben de. Maçın başın, yani başlamadan hani paylaştığım bilgi vardı. İşte çok yakın bir kardeşim halı sahaya çağırdı ve e, gitmek durumunda kaldım. Hani normal şartlarda çok fazla, en azından bu sene çok fazla halı sahaya falan çıkmadım. Çıkmak istemedim de zaten ama kıramayacağım birisinden bir teklif geldiği için e, ben de e, gitmek istedim. E, bulunmamız gerekiyordu. Gittik bulunduk diyelim. Öyle bitti orası. O yüzden maçın ikinci yarısını izleyemedik. bir sıfır kazandık.
Keyfimiz yerimizde. Hakemin yapmış olduğu ipnelikleri gördük zaten ilk yarıda. İkinci yarıda da bunu abartarak yapmaya devam etmiş zaten. Ee, az çok bilgileri edindim yayına girmeden önce. Ee, hakkımızda hayırlısı. Yani söyleyecek çok şey var ama umarım e, başarılı bir şekilde çıkar Fenerbahçe'miz bu zorlu virajdan. En azından Aralık, hani Ocak başına kadar atlatabilirsek Ocak'tan sonra hani e, o zaman daha da rahat ve güzel olacağını düşünüyorum.